çoğalıp, yayılıp sonra hastalık oluşturması. Yani kötü huylu tümörlerdir aslında kanser ve kanser hastalıkları. Biliyorsunuz 4 Şubat Dünya Kanser Günü olarak belirlenmiş durumda. Tüm dünyada bu şekilde biliniyor. 9 Şubat'ta ülkemizde ayrıca sigarayı bırakma günü olarak kutlanmakta. Kanserlerin çeşitleri var. Ona girmeden önce dünyadaki yaygınlığından biraz bahsedelim. Yaklaşık olarak her yıl 9 milyon insan kanserden ölmekte tüm dünyada. Türkiye'de ne sıklıkla görülmekte? Yıllık olarak erkeklerde 100 bine yakın, kadınlarda da 70 bine yakın kanser yeni teşhisi konmakta. Peki dağılımı nasıl cinsiyete ve yaşa göre? Cinsiyete baktığımız zaman erkeklerde en çok görülen kanser akciğer kanseri. O da daha çok sigara tüketimiyle ilişkilendiriliyor. Sigara tüketimi erkeklerde çok daha fazla olduğu için. Bunun dışında başka işle ilgili çevresel maruziyetler de var tabii. Onun da katkısı var. İkinci olarak da prostat kanseri görülüyor erkeklerde en sık. Kadınlarda ise en sık görülen kanser meme kanseri. Meme kanseri 4 kadın kanserinden dörtte birini oluşturuyor. %25'ini oluşturmakta kadın kanserlerin. O yüzden önemli. Ayrıca bir öneme sahip. Biraz daha oradan ayrıntılı olarak bahsedeceğiz. Bunun dışında hem erkek hem kadınlarda kolorektal kanser adı verilen kalın bağırsak kanserleri de üçüncü en sık görülen kanser türü. Çocukluk çağı kanserlerinden de en sık lösemi dediğimiz kan kanseri görülmekte. Kanserlerin nedenlerine gelince değiştirilebilir ve değiştirilemez nedenler mevcut. Değiştirilemez nedenler yaş, cinsiyet, ırk, genetik yatkınlık, ailesel yatkınlık olarak kabul ediliyor. Bunlardan yaş daha çok işte ileri yaş hastalığı esasında kanser. Bir de cinsiyete özel kanserler var. Sıklığı cinsiyete göre değişen. Bununla birlikte yine ırksal bazı kanserler var. Bazı ırklarda bazı kanserler daha sık görülmekte. Genetik yatkınlık dediğimizde bir takım genetik bozukluklara bağlı olarak bazı ailelerde bazı kanserler daha sık görülmekte. Bunlar değiştirilemez genel olarak kabul ediliyor. Ancak hani genetik yatkınlıkla ilgili belki gelecekte gen tedavisi ile birlikte bu parametre değişebilir. Değiştirilebilir olarak kabul edilen nedenler ise kanserle ilgili çevresel etkenler, zararlı alışkanlıklar, sigara gibi. Çevresel etkenlere örnek verirsek mesela ultraviyole radyasyon, Bunun dışında yeme alışkanlıklarının kötü olması yine kanser nedenlerinden biri. Özellikle sebze meyveden az lifli, hayvansal yağlardan zengin beslenme kanser sıklığını arttırmakta. Öncelikle de bağırsak kanseri sıklığını arttırmakta. Bununla birlikte obeziteye yol açtığı için genel olarak da yine kanser sıklığını arttırmakta. Yine alışkanlıklardan bahsedecek olursak fiziksel egzersiz yetersiz olması da yine kanser sıklığını arttırmakta. Başka bahsedeceğimiz nedenler enfeksiyöz ajanlar dediğimiz mikroorganizmalar, yani mikroplar. Mikroplardan da örnek vermem gerekirse en çok kanserle ilişkilendirilen mikroorganizma HPV dediğimiz rahim ağzına yerleşip orada yıllar içerisinde hücrelerin değişimine sebep olup kanser oluşturan bir virüs. Bu da yine tarama programlarımızda tespit edilebiliyor. Bunun dışında kimyasal etkenler de kanser oluşumunda etkili olabilir. Bu kimyasal maruziyette kişiler iş hayatında da buna maruz kalabilir ya da yine çevresel etmenlerin içerisinde de yine kimyasal ajanlara maruz kalıp yine kanserojen etkilere kişiler maruz kalmış olabiliyorlar. Peki kanser genel olarak nasıl bir hastalık? Ölümcül, evet ölümcül. Ancak önlenebilir bir hastalık. Önlenebilir ve ne kadar erken teşhis edilirse o kadar fayda sağlanır tedaviden. Ne kadar erken teşhis edilirse şifa bulma şansı, tam olarak şifa bulma şansı o kadar fazla olur. Bunun dışında yine sakatlıkların önlenmesi için de yine erken teşhisin faydası var. O doku ve organ kayıplarının önlenmesi için de yine faydası olacaktır. Kanser mesela küçükken tespit edildiği zaman çok daha az doku kaybıyla o kanserden kurtulabilmeniz mümkün. Ama kanser ilerlediği zaman onun cerrahi olarak çıkarılması için daha fazla dokunun kaybı gerekecek. En çok bilinen, en önemli riskler, etmenler ise kanserle ilgili değiştirilebilir. Tütün ve tütün mamullerinin tüketimi, yeme alışkanlıkları, bir de fiziksel aktivitenin azlığı olarak biliniyor. Bu üçünü bile değiştirdiğimiz zaman kanserlerin 1/3'ten fazlasını azaltmamız mümkün. Bu şekilde kabul ediliyor.
Yani kanserlerin önlenmesi hususunda tütün ve tütün ürünlerinin uzak durmak, tütün ve tütün ürünlerinden uzak durmak, yani içenler varsa bırakması, sigarayı bırakması. Tütün ürünleri derken sadece sigaradan bahsetmiyoruz tabii. Tütünle ilgili tüm mamuller geçer. Nargile de buna dahil oluyor. Ya da ot çiğneme olarak kabul edilen bazı yörelerimizde bu şekilde tüketim de söz konusu. Bunlar da yine özellikle ağız içi kanserleri oluşabiliyor bu şekilde tütün mamulü tüketmekle de. Sağlıklı beslenmekle yine önüne geçebiliriz. Nasıl? Özellikle yeterli miktarda sebze meyve tüketimi, bol lifli gıda tüketimi kanser oluşumunda yine önleyici olarak kabul ediliyor. Özellikle et ürünleri haftada 500 gramdan fazla et tüketimi Dünya Sağlık Örgütü tarafından kanserojen etki olarak görülüyor. Şöyle söyleyelim ayrıca, işlendiği zaman etin kanserojen etkisi daha da artıyor. Yani sosis salam olarak tükettiğiniz zaman ya da türevleri şeklinde tükettiğiniz zaman kanserojen etkisi çok daha fazla artıyor. Özellikle hayvansal yağların yoğun olduğu gıdalar tüketimi bağırsak kanseri açısından büyük bir risk oluşturuyor. Yine obezitede hem bu gıda maddelerinden kaynaklı hem de oluşturduğu kilo artışından, obeziteden kaynaklı yine kanserojen etki ortaya çıkıyor. Bunun dışında yine ideal vücut ağırlığımızı koruyarak da yine kanserden korunabiliriz. Önerilen günlük minimum 30 dakika yürüyüş. Tabii daha farklı egzersizler de yapılabilir ama önerilen en az günlük 30 dakika yürüyüş yapılması. Çevresel etkenlerden ultraviyole radyasyondan korunulması. Normalde ultraviyole radyasyonun bir dalgası aynı zamanda şeye sebep oluyor, oluşturuyor daha doğrusu. D vitamini sentezlenmesini sağlıyor ciltten. Ama fazla aldığımız zaman ultraviyole radyasyonu cilt kanseri oluşma riski artmaya başlıyor. O yüzden kararında güneş ışığını da almak gerekiyor. Olabildiğince yoğun olan güneş ışığının yoğun olduğu saatlerde, yaz günleri özellikle belli saatlerde güneş ışığından uzak durmak gerekiyor. Çok kısa süreli güneş ışığı almak sağlığımız için yine gerekli olacak tabii D vitamini sentezlenebilmesi için. Ama genel olarak korumamız önemli. Cilt kanserleri açısından çok önemli bir yeri var. Bunun dışında yine mesleksel ve çevresel maruziyetlerin azaltılmasıyla da yine kanser yükünün azaltılacağı bilinmekte.
Kanserde erken tanı dedik ki tedaviyi de kolaylaştırıyor aynı zamanda. Kişinin sağ kalımını da arttırıyor. Yani ne kadar erken teşhis edilirse kişinin yaşama olasılığı o kadar artıyor ve tamamen şifa bulma durumu da yine o kadar artmış oluyor. Peki kanserde erken teşhisi nasıl yapıyoruz biz? Çok bilindik kanserler genelde hastanelerde teşhis konuluyor ancak ülkemizde sık görülen ve önlenebileceği düşünülen bazı kanserler için ulusal tarama programı yapılmakta. Bunlar 3 tane kanserden oluşuyor. Meme kanseri, rahim ağzı kanseri ve kalın bağırsak kanserinin taramaları yapılıyor. Ücretsiz olarak yapılıyor bahsedeceğim yerlerde. Bunlar aile sağlığı merkezleri ve KETEM dediğimiz kanser erken teşhis tarama ve eğitim merkezleri. Bunlar da tamamen ücretsiz olarak bu kanserler için tarama yapılıyor. Tabii aile sağlığı merkezlerinde tüm kanserler taranamıyor. KETEM'lerde ise bu bahsettiğim 3 kanserin de taraması yapılabiliyor. KETEM dediğimiz kanser erken teşhis tarama ve eğitim merkezleri tüm Türkiye çapında şu anda mevcut durumda 198 adet var. 33 tanesi mobil KETEM olarak mevcut. Mobil KETEM'ler de mobil tırlar şeklinde belki karşılaşmışsınızdır. İlçe ilçe dolaşıp pembe tırlarla kadınların kanser taramasını gerçekleştiriyor ve bu tırlarda mobil röntgen cihazları mevcut. Mobil röntgen cihazları ile birlikte meme kanseri için mamografi dediğimiz meme grafisinin çekilmesi işlemi gerçekleştiriliyor. Bunun dışında yine diğer kanser taramaları da bu mobil KETEM araçlarında yine gerçekleştirilebiliyor. Ama mobil KETEM araçlarına denk gelmeyebilirsiniz. Bunun için en yakın KETEM'i de internetten size en yakın olanı araştırıp da gidebilirsiniz. Ücretsiz olarak, tamamen ücretsiz olarak hizmet vermekte. Bu üç kanserin taraması gerçekleşmekte. Bu üç kansere biraz ayrıntısına girersek, bu üç kanser meme kanseri için şöyle bir tarama programımız var. 40 yaşından sonra 2 yılda bir mamografi dediğimiz meme grafisinin çekilmesi esasına dayanıyor. Bu KETEM'lerde, mobil olanlarda ya da sabit olanlarda çekilen Filmler Ankara'daki merkeze online olarak iletiliyor. 10 gün içerisinde iki tane farklı radyoloji uzmanı tarafından değerlendiriliyor ve 10 gün içinde raporlanıyor. Bu şekilde hızlı bir sonuç alınıyor. Meme kanseri neden önemli demiştik. Her 4 kadın kanserinden birini oluşturuyor. O yüzden ona özellikle önem veriyoruz. Bunun dışında sadece bu taramayla kalmayacak tabii kadınlarımız. Aylık olarak kendi kendine meme muayenesi yapması gerekiyor. Bilmeyenler olabilir. Bunun için KETEM'lere başvurulabilir. KETEM'ler aynı zamanda eğitim merkezi olduğu için burada bu konuda da eğitim alabilirsiniz. Kanserler konusunda bilgi alabilirsiniz aynı şekilde. Ve aile sağlığı merkezlerinde de aile sağlığı ebeleri ve hemşireleri tarafından da yine bu eğitimler verilmekte. Yani kendi kendine meme muayenesini aile sağlığı merkezlerindeki ebe hemşirelerden de öğrenebilirsiniz. Onlar size anlatacaklardır. Ve bu kanserler için dedik kaç yaşına kadar yapılıyor meme kanseri için tarama? Yaklaşık olarak 70 yaşına kadar yapılıyor. Rahim ağzı kanseri ikinci kanserimiz tarama programındaki. Rahim ağzı kanseri de 30 yaşından 65 yaşına kadar her 5 yılda bir rahim ağzından sürüntü alınması ve HPV DNA bakılması prensibine dayanıyor. Bu kanserin en sık sebebi HPV dediğimiz Human Papillom virüs açılımı. Bu virüs kaynaklı hücresel değişiklikler ve kanserojen dönüşüm. Bu virüsün önlenmesi gerekiyor. Çünkü serviks kanseri dediğimiz rahim ağzı kanserinin hemen hemen çoğundan HPV virüsü sorumlu. HPV'nin de tabii yine alt tipleri mevcut. Bu alt tiplerin bir kısmı şiddetli kanserojen etkiye sahip. O yüzden testlerle bunların tespit edilmesi gerekiyor. Bu virüs nasıl bulaşıyor? Bu virüs cinsel yolla başta bulaşıyor. Bunun dışında yine genital bölgeye temas eden, işte ortak kullanılan havlular ya da iç çamaşırlar, iyi yıkanmadan kullanılan iç çamaşırlarla HPV yine bulaş söz konusu olabiliyor. Bunun dışında tırnakla bulaş ve anneden bebeğe geçiş yine söz konusu olabiliyor. Bu şekilde geçiş olduğu biliniyor ve bu virüs bulaştıktan sonra 10 yıla kadar etkileri başlaması gecikebiliyor. Yani bu virüs bulaşır bulaşmaz hemen orada rahim ağzında hücresel değişiklik oluşturmuyor. 10 yıl sonra oluşturabiliyor, 10 yıla kadar oluşturabiliyor. O yüzden belli aralıklarla kişilerin taranması gerekiyor bu açıdan. Uygun bulunan aralıkta 5 yıl olarak belirlenmiş, 5 yılda bir rahim ağzından sürüntü alınması ve HPV DNA bakılması prensibine dayanıyor bu test.
Ve bu test sonucu HPV DNA tespit edilmesi kanser olduğu anlamına gelmiyor. Sadece kanser açısından yüksek riskli olduğu anlamına geliyor. Bunlar tespit edildiği zaman daha ayrıntılı muayene için kişilerin kadın hastalıkları ve doğum uzmanına başvurması gerekiyor. Meme kanseriyle ilgili bir ek bilgi daha anlatayım. Meme kanseriyle ilgili kendi kendine meme muayenesinden bahsettik. Bu meme muayenesini yaparken neler tespit edilebilir? Memede kitle tespit edilebilir ama meme kanserlerinin hepsinde illaki kitle ele gelecek diye bir durum söz konusu değil. Birçoğu kitle belirtisi ortaya çıkmadan daha mikroskopik düzeyde başlıyor ve kitle belirtisi ortaya çıkmıyor. O yüzden mamografi yapılması gerekiyor. Ele gelen kitle dedi ki meme kanseri bulgusu olabilir. Bu konuda dikkatli olunmalı. Bunun dışında meme derisinde bozulmalar, çukurlaşmalar, çekilmeler veya portakal kabuğu görünümü gibi değişiklikler yine meme kanseri açısından uyarıcı olabilir. Meme başından akıntı olması, yine meme başında yine çekilmelerin gerçekleşmesi yine kanser açısından dikkat etmemiz gereken bulgular. Bağırsak kanseri üçüncü kanserimiz tarama programımızdaki, ulusal tarama programımızdaki. Bağırsak kanseri de taraması da 50 yaşından sonra 2 yılda bir gaytada gizli kan adı verilen büyük abdestte kan testiyle araştırılıyor. Bu şekilde hani bakalım bağırsakta tümör varsa mikroskopik düzeyde küçük küçük kanamalar meydana getirdiği zaman gözle görülür bir kanama söz konusu olmadığı için bu testle onun tespit edilmesi prensibi söz konusu. 50 yaşından sonra 2 yılda bir dedik gaytada gizli kan testi. Bu testler nasıl yaptırılacak? Yine gaytada gizli kan testi için aile sağlığı merkezlerine başvurabilirsiniz. Aile sağlığı merkezlerinde gayta örneğinin konulması için tanı kitleri var. Onları alıp evde numune koyduktan sonra tekrar teslim edebilirsiniz aile sağlığı merkezlerine ya da KETEM'e başvurup yine aynı şekilde o numune kabını alıp yine evde onu uygun numune koyduktan sonra yine teslim edebilirsiniz. Bu şekilde 50 yaşından sonra 2 yılda bir tarama yapılması gerekiyor. Tabii bunlar normal risksiz popülasyonda, yani toplumdaki tarama şekli. Bağırsak kanserleri bazen ailesel oluyor. Çok erken yaşlarda bağırsakta poliplerle seyredip hızlı bir şekilde kanserleşme gösteren genetik hastalık şeklinde de ortaya çıkabiliyor. Zaten böyle ailelerdeki kanser taramaları, bağırsak kanseri taramaları daha erken yaşta 20'li yaşlardan itibaren başlıyor. Böyle bir riskiniz yoksa 50 yaşından itibaren hem erkek hem de kadınlar bağırsak kanseri taramasına gitmesi gerekiyor. Meme ve rahim ağzı kanseri için sadece kadınlar bu kapsamda ama kolorektal dediğimiz bağırsak kanseri için hem kadın hem erkek Bu kapsamda 50 ile 70 yaş arası 2 yılda bir gaytada gizli kan testiyle bakılıyor. Bunun haricinde yine 10 yılda bir kolonoskopi dediğimiz işlem yapılması gerekiyor 50 yaşından sonra. Tabii bulgusu varsa daha erken yaşlarda da olabilir ama hiç bulgu vermese bile 50 yaşından sonra 10 yılda bir kolonoskopi işlemi yapılması gerekmekte. Kolonoskopi işlemi dediğimiz ise kalın bağırsağın videolu cihaz ile birlikte, daha doğrusu görüntülü diyelim, cihazla birlikte incelenmesi. Bir hortum ucunda kamera var. Bu şekilde bağırsaklar bütün santim santim her karışı gözlenerek bağırsakla ilgili teşhise gidiliyor. Bu da yine 10 yılda bir 50 yaşından sonra yapılmasını istediğimiz tanı yöntemlerinden bir tanesi. Bunlar için hastaneye başvurulması gerekiyor tabii kolonoskopi işlemi için. Tarama programındaki kanserlerimiz bunlar. Size ek olarak bahsedeceğim HPV ile DNA ile ilgili testinden biraz bahsedeyim. HPV DNA testi duyarlılığı sürüntüye göre biraz daha fazla. Yani rahim ağzı sürüntüsünün yakalayamadığı durumları HPV DNA'nın yakalama olasılığı çok daha fazla. Ve yakalandığınız zaman, yani HPV DNA tespit edildiği zaman söylediğim gibi kanser olduğunuz anlamına gelmiyor. Bunun için bir sonraki ileri tetkiye geçmeniz gerekiyor. Kadın hastalıkları doğum uzmanına gidilip daha ileri tetkiklerin başlatılması gerekiyor. Ve tedavi edilebilir erken teşhis konduğu zaman da. Zaten tarama programındaki kanserlerin erken taramaya alınmasındaki amaç erken teşhisle çok fazla fayda sağlandığı için bu tarama programına alınıyor ve kanser yükü olarak da bu kanserler sıklıkla görülüyor. Hem kalın bağırsak kanseri hem meme kanseri hem de rahim ağzı kanseri sık görülen kanserler arasında olduğu için ciddi anlamda kanser hastasına sayı olarak ulaşmamız mümkün oluyor erken aşamadayken. Kanser demişken kanser konusunda en büyük etmenlerden bir tanesi sigara demiştik. Sigara tüketimi. Sigaranın çeşitli etkileri var tabii kanser dışında. Kalp damar sistemini etkilediği için özellikle koroner damar dediğimiz kalbi besleyen damarları bozduğu için daralmalara ve orada plak oluşumuna sebep olduğu için koroner arter hastalığı, yani kalp hastalığına sebep olabiliyor. Bunun dışında yine akciğerde hasara sebep oluyor. Akciğerde bıraktığı hasar sonucu kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz kronik tıkayıcı akciğer hastalığı oluşabiliyor. Bu kişilerin efor kapasiteleri yıllar içerisinde düşüyor.
Ve aldıkları oksijen miktarı düştüğü için zamanla nefes darlığı artmaya başlıyor. Ve herhangi bir solunum yolu enfeksiyonunu da çok şiddetli geçiriyorlar. İleri dönemlerinde, bu KOAH hastalığının ileri dönemlerinde solunum cihazına bağlı yaşayabiliyorlar bu kişiler. Günde belli saat solunum cihazına bağlanıp bu şekilde oksijen almaları ve hava almaları gerekebiliyor. Biz ama bugün kanserle ilgili olan kısmı ağırlıkla değineceğiz. Dedik ki tütün ve tütün ürünleri akciğer kanseri yaptığını biliyoruz. Tabii sadece akciğer kanseri mi yapıyor? Ağız kanseri, gırtlak kanseri de yapıyor. Yemek borusu, mide kanserine de etkisi var yine. Pankreas kanseri, mesane kanseri, özellikle bazı maddelerin kana geçip böbreklerden süzülüp mesanede birikmesi sonucu mesane kanserine bile gördüğünüz gibi etkisi var. Böbrek kanserine etkisi var. Yani sigaranın içinde 4000'den fazla zehirli madde var. Bunlardan 40 taneden fazlası doğrudan kanserojen madde ve hücresel değişikliklere sebep olduğu için kansere yol açıyor. Sigarayı bırakmanın ne kadar önemli olduğunu buradan da anlıyoruz. KOAH, astım ve kalp damar hastalıkları yine sigara içenlerde çok daha fazla oluyor. Önlenmesi bu hastalıkların da yine azalması açısından önemli. Güncel olarak COVID-19 hastalarında yine sigara tüketiminin de riski arttırdığı biliniyor hastalığın şiddeti açısından. Yani sigara içmeyen COVID, şöyle söyleyelim, sigara içen COVID-19'lu kişilerin zatürre geçirme, yoğun bakıma yatma, solunum cihazına bağlanma olasılıkları sigara içmeyen COVID-19'lu bireylere göre 14 kat daha fazla. Gördüğünüz gibi COVID'in şiddetini de etkiliyor. Sadece şiddet olayı değil, COVID'in şiddetini değil, aynı zamanda COVID'e yakalama olasılığınızı da arttırıyor. Neden? Sigara içerken maskenin çıkarılması, belki o sırada COVID'le kirlenmiş ellerinizin ağza buruna götürülmesiyle geçme olasılığı yine artıyor. Yine sigara içen bireyler bir araya geldiği için maskelerini çıkarıp sosyal mesafenin bozulması sonucu yine COVID geçiş olasılığı yine artmakta. Bunun dışında çok ciddi bir çevre kirleticisi, sigara izmaritlerindeki kanserojen maddeler toprağa ve suya da karışıyor. Bu açıdan ciddi anlamda çevre kirleticisi olarak da kabul ediliyor.
Sigarayı bırakma günü olarak kabul edildi dedik. 9 Şubat günü Türkiye'de bu şekilde kutlanıyor. Ve sigarayı bırakmak isteyenler için Alo 171 hattımız var. Burayı arayıp danışmanlık alabilirsiniz. 7 gün 24 saat ulaşabilirsiniz. Size sigarayı bırakmanız için destek olacaklardır. Aynı zamanda bilgileneceksiniz. Bunun dışında sigara bırakma poliklinikleri var. Onlara başvurabilirsiniz. Sigara bırakma polikliniklerinde de ücretsiz olarak, bilimsel olarak sigara bırakmaya destek olan bir takım ilaçlar var. Ücretsiz olarak bunlar burada da ödenmekte, verilmekte, temin edilmekte. Bu da kolaylaştırmakta sigara bırakmanızı. Sunumumuz burada sona erdi. Sizlere kansersiz ve sigarasız bir hayat diliyorum.